Evet sevgili izleyicilerimiz, OMAY Medya takipçilerimiz, Ali Dilmen İlköğretim Okulu'ndayız. Ali Dilmen İlköğretim Okulu'nda Sakaryaspor futbolcuları birazdan burada olacaklar. Öğrenciler hazır. Müthiş bir görsel şov olacak burada. Evet, öğrenciler koridor oluşturdular. Birazdan koridorla birlikte futbolcuları izleyeceksiniz. OMAY Medya olarak bizi takip edin.
Burası Sakarya, buradan çıkış yok. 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 Burası Sakarya.
Birinci sırada kaldırır mısınız? Çocukların kapıya doğru götürür müsünüz sırayla? Sırayla kapıya doğru. Geriye dönelim. Geriye dön. Geriye dön. Bekle, hareket. Hareket etmeyin, bekleyin beni. Ben yönlendireceğim.
Burası Sakarya, buradan çıkış yok. Burası Sakarya, buradan çıkış yok. Burası Sakarya, buradan çıkış yok. Burası Sakarya.
Sıra nerede? Geri çık, geri çık, geri çık. Geri çık.
Yeşil siyah renklerimiz, sahada coşar yüreklerimiz. Sakarya'nın gururu, Tatanga'nın onuru. Haydi bastır Sakaryaspor, şampiyonluk seninle doğar. Tribünler coşar bak, yeşil siyahla bu aşk. Her gol sana armağan, seninle geçer zaman. Başarılar yazar tarih, zafer bizimdir eyvah. Haydi bastır Sakaryaspor, şampiyonluk seninle doğar. Tribünler coşar bak, yeşil siyahla bu aşk. Yeşil siyah içinde saklı, o sevda gönlümüzde aklı. Sesimiz yankı bulur, stadyumda haykırır ruh. Ruh, haydi bastır Sakaryaspor, şampiyonluk seninle doğar. Tribünler coşar bak, yeşil siyahla bu aşk.
Yeşil siyah renklerimiz, sahada coşar yüreklerimiz. Sakarya'nın gururu, Tatanga'nın onuru. Haydi bastır Sakaryaspor, şampiyonluk seninle doğar. Tribünler coşar bak, yeşil siyahla bu aşk. Her gol sana armağan, seninle geçer zaman. Başarılar yazar tarih, zafer bizimdir eyvah. Haydi bastır Sakaryaspor, şampiyonluk seninle doğar. Tribünler coşar bak, yeşil siyahla bu aşk.
Önce kaptandan başlayalım hocam. Evet, dinliyoruz, ses çıkarmıyoruz.
Vallahi bu soru çok geldi ama hiç buna cevap bulamadım. Çünkü küçük yaştan başladım futbol oynamaya. Hep hayalim futbolcu olmaktı. Allah'a şükürler gerçekleşti. Futbolcu olmasaydım büyük ihtimal polis olurdum.
Küçüklükten beri futbol oynuyorum. Aşkla oynuyorum. Ama futbolcu olmasaydım yarış pilotu olmak isterdim.
If I'm not a football player, maybe I will go my time to school and then I want to be some businessman.
Herkese merhaba. Atanas abimiz dedi ki, eğer dedi futbolcu olmasaydım dedi, okurdum, okulumu bitirip kendim bir iş adamı olurdum dedi.
Evet çocuklar, arkadan bir soru alalım. Evet, pardon, elinde bir kağıdı olan var. Söyle oğlum. Evet sen. Sesli.
Bu sezon takımın geleceği hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bu sezon takımın geleceği
Ne düşünüyorsun? Sezon sonu inşallah Süper Lig'de oluruz.
Siz böyle bize destek vermeye devam ettiğiniz sürece inşallah Süper Lig'e çıkacağız.
From the day I come here, I feel the passion of the people, so I want to play Super League with Sakarya.
Geldiğim ilk günden beri buradaki insanların tutkusunu hissediyorum. Harika bir tutku var. Tabii ki de Süper Lig'de olacağız.
Ben Türkiye'de bir takım tutmuyorum. Sakarya'da olduğum için Sakaryasporluyum ben.
Küçüklükten beri sizin gibi başka takımımız olmadı, tek aşk Sakaryaspor.
Before I came in Turkey, no, but now I support Sakarya.
Türkiye'ye gelmeden önce tabii ki de hiçbir takımı desteklemiyordum ama şu an Türkiye'deyim ve tabii ki de Sakaryaspor.
En iyi oynadığım maçım maalesef geçen sene playoff finali Sakaryaspor maçıydı. Ne kadar mutlu olsam da o gün o kadar da mutsuzdum. En iyi maçım oydu diyebilirim.
En iyi maçım Ziraat Kupası'nda oynadığım Erzurumspor Sakaryaspor maçı.
One of the best matches I played is in my Bulgarian national team against England.
Benim oynadığım en iyi maç ise Bulgar milli takımıyla İngiltere'ye karşı oynadığım milli takım maçı.
Hiçbir yerde oynamak isteseydiniz hangi takımda oynardınız?
Ben sahada açıkçası hırs, duygu ve aşk hissediyorum.
Futbol oynarken hem eğleniyorum hem de çok büyük bir tutku duyuyorum.
For me, football is passion difference in my life and so this is the best thing in my life.
Futbol oynarken tabii ki de o tutkuyu hissediyorum. Hayatımda hissettiğim en iyi duygudur tutku.
Futbol ile nasıl tanıştınız?
Annem İlk annem beni futbola da öyle tanıştık futbolla.
Futbola başlama hikayem önce eğlenceydi, aktivite olsun diye başladım. Baktım yeteneğim var, ben de bu işi ilerlettim.
I don't remember how I started. I remember that on the street, every day I was with the ball in my hands on the street. I started playing football with my friends and my grandparents.
Tam olarak çok küçükken başladım. Tam olarak hatırlamıyorum ama her zaman ayağımın altında bir futbol topu vardı. Dışarı çıktım, oynadım.
Sakaryaspor hariç en sevdiğiniz takım ne?
Evet, futbolcuyken ilk kazanmış olduğunuz parayı ne yaptınız?
Babama verdim.
Şu ana kadar daha kazanamadım maalesef.
With the money I take first time from football, I buy a
Kazandığım ilk parayla gittim krampon aldım kendime diyor.
Hocam biraz özel bir soru. Sorabilir miyiz? Kız arkadaşlarınız oldu mu diyor arkadaşımız veya evli misiniz demek istiyor. Evli misiniz bekar?
Ama kız arkadaşım var.
Evli değilim.
Evet.
I am not married, I don't have girlfriend, I'm alone now. Kız arkadaşım yok, evli de değilim. Şu an sadece yalnızım.
Çocuklar, ben bir soru soracağım. Dinleyin. Sadece Burak abinize soracağım. Çünkü güzel bir önemli bir soru. Burak abiniz ilk yere Iğdırspor'da oynuyordu. Şu anda devre arasında transfer oldu, Sakaryaspor'a geldi. Zaten kendisi Sakaryasporlu, Sakaryalı. Şimdi Iğdırspor'daki oynadığı performansı siz belki takip etmişsinizdir ama bilenler bilir. Ben de biliyorum. O zamanki performansıyla şu anki performansın arasında dağlar kadar fark var. Şu anki performansı çok üst düzeyde. Ben onu merak ediyorum. Bu performansın üst düzeyde olması sebebi nedir? Ben çok merak ediyordum. Bu soruyu ben sormak istedim. Buyurun.
Iğdır'a geldiğimde işte yeni takıma gelmiştim. Psikoloji olarak hazır değildim olabilir. Sakaryaspor'da iyi oynama sebebi büyük ihtimal duygu, arma aşkına oynuyorum. Yani sahada her şeyi ortaya koymaya çalışıyorum. Sakaryaspor için layık olmaya çalışıyorum. Bunu başardığımı düşünüyorum. İnşallah sonu hayırlı.
Evet, devam ediyoruz. Fatih Hocam, son iki soru.
Sor bakalım.
Duyulmadı. Soru soruluyor.
Bu zamana kadar kaç tane golümüz oldu?
Herhalde kaç tane gol yedim?
O zaman kaç tane kaleci abiye de kaç tane gol oldu?
Golüm 100'den fazladır herhalde. Tam saymadım ama 100'den fazla olması lazım.
Ben de gol atamasam da çok kurtarışlar yaptım diyorum.
Dinler misiniz?
I don't know the right number, but maybe near to 60, 70 goals.
Tam olarak saymadım, hatırlamıyorum ama yaklaşık 60-70 kadar bir golüm vardır.
Sen ne hissediyorsunuz?
Fatih Hocam demeyin, ben seçiyorum. Burada bir kişi daha var. Hayır. Nerelisin de? Tamam. Nerelisin?
Nerelisiniz? Futboldan nerelisin?
Aslen nerelisin?
Aslen Sakarya Hendekliyim.
Ben de doğma büyüme Sapanca Sakaryalıyım.
I am from Plovdiv, Bulgaria.
Bulgaristan Plovdiv.
Futbolcu. En sevdiğim futbolcu. Hocam en sevdiğim futbolcu. Kocaeli Spor'dan intikamınızı alacak mısınız? Kocaeli, evet.
Ya duymadım.
Duyulmadı.
Kocaeli Spor'dan intikamınızı alacak mısınız?
%100.
Şüpheniz olmasın.
I know that this game is very important, so we will give maximum to take the win.
Ne kadar önemli bir maç olduğunu biliyorum bu şehir için. Maksimumuzu vereceğiz, hiç merak etmeyin diyor.
Evet çocuklar, şimdi soru kısmı bitti. Dinle, ayağa kalkıyoruz. Dinle. Çocuklar dinleyin. Bak. Fatih Hocam, o çocukları orada tut, gelmesinler. Biz şimdi okul müdürünün odasına geçiyoruz. Sonra sınıflara geldik çocuklar. Herkes sınıflara gidecek, sınıflarda bekleyecek. Evet, teşekkür.